Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız'ın kız kardeşi Ezgi Yağız Aktürk'ten yepyeni muhteşem bir paylaşımla geldim arkadaşlar. Çok sevdiğimiz muhteşem oyuncularımızdan biri olan güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın ailesinin en yeni paylaşımlarını ve paylaştıkları özel fotoğrafları, özel kareleri izlemeye devam etmek istiyorsanız, en muhteşem paylaşımları izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamını izlemek için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.